Peki çok genç yaşta Galatasaray'a adım attın tabii. O dönem genç bir oyuncu olarak soyunma odasında hissettiğin en büyük baskı neydi? Yani 96-97 sezonu 16-17 yaşındasın herhalde, değil mi?
Tabii 16 yaşındaydım A takıma ilk çıktığımda.
16 yaşındasın.
Çok önemli oyuncular, soyunma odası, bütün hayallerimizin aslında kahramanları işte Tugay abiler, bir tarafında Bülent abiler, işte herkes orada.
Yanıyor. Evet.
Hani onlar bir de çok lider profillerdi. Sert karakterlerdi de. O hiyerarşinin içinde büyüdüm. Yani ben duşun en son gireniydim.
Sıra. Soğuk duşa.
Evet, hatta köpüklenme esnasında kafama birkaç takunya yemişliğim vardır. Onlar da vardır. Yani sen de bu kadar uzun kalıyorsun duşta diye.
Hadi yavrum falan.
Evet, yani ama öğretici ve çok geliştirici oldu.
Öyle mi?
Ben hiyerarşisi olması gerekiyor.
Sevgi, her yerini sevgiyle hatırlıyor musun? Her şeyini.
Bütün anlarımı, bütün anılarımı ne olursa olsun gerçekten çok ama çok içten bir tebessümle hatırlıyorum abi.
Bütün mü? Ne kadar şanslısın ya da ne kadar güzel bir bakış açın var bu konuda. Sahadaki şeyinle, gösterdiğin tabiatla dışarısı arasında muazzam bir uçurum var Emre. Yani ben seni yüzlerce defa seyretmiş, hem buradayken hem Inter'de filan oynadığın zamanlarda hiçbir şeyini kaçırmıyorduk tabii ki.
Teşekkür ederim. Evet.
Hepimizi temsil ediyorsun. Biz hepimiz sahaya çıkıyor gibiydik seni seyrederken. Yani hırçınlığın herhalde efsanevidir yani. Ama dışarıda da bu kadar bal börek birisi olman.
Estağfurullah.
Yılmaz Erdoğan'la da çok sık konuşuruz bunu. Beraber top oynadın.
Gerçekten <laughs> Yılmaz abi.
<laughs> Yılmaz'la çok konuşuruz. Arda'yı da konuşurduk.
Evet, Yılmaz abiyle İzmir'de Ersan abimizin bahçesinde çok maçımız var. Çeşme'de çok maç oynadık.
Ya sen topu taca atma şimdi. Ben sana başka bir şey sordum.
Şimdi benim için gençliğimde çok hırçın bir oyuncuydum ben. Gençliğimde de hep kazanma odaklı oldum. Kazanmayı seviyordum. Törpüleyemediğim bir duygum vardı içimde. Aslında o hırs. Onu törpülemek için ne zaman uğraşsam performansıma yansıyordu.
Evet.
Yani o düşüşü hissediyordum ve o beni mutlu etmiyordu. Yani ben aslında çok kendim ve o performansıma odaklı yaşamla aslında 40 yaşına kadar futbol oynadım.
Kendin olmak istiyordun yani. Orada bir pişmanlık var mı hala? Daha kontrollü olabilirdim falan gibi şeyler var mı?
Yani
Zaten binlerce de olay yok da ama her olayın çok hatırlanan olaydır yani.
geçmişte tabii ki, tabii ki. Yani baktığım zaman geçmişe ve bugün kendimle yüzleşmem gerektiği yerlerde biz kendimize yatırım yapabilen gençler değildik. Yani geliştirebilen gençler değildik. Aslında öyle vizyoner profiller de sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda yoktu.
Eğitiminizde de çok şeyler var tabii.
Yani biz çok oyun odaklı, Bir anda bir yerlere gelme odaklı, başarı odaklı.
Başarı odaklı.
Yani gençlerdeki ve bu da aslında bizi bir yere kadar taşıdı.
Tabii.
Ama tabiri caizse işte yakası paçası yırtık taşıdı yani getirdi ve o aslında kendi bilgi ve becerimizle, kendi metotlarımızla bir yerlere vardık. Çok daha dünya futbolunda öne çıkmış yıldızların çok daha hazırlıklı, çok daha donanımlı bir şekilde bir yerlere geldiğini görebiliyoruz.
Tabii. Küçük yaştan itibaren tepelerinde boza pişirilerek.
Kesinlikle. Ya ben genç milli takımda oynarken rakip takımların genç milli takımlarında psikologlar geliyordu onlarla beraber kamplara.
Size o konuda hiçbir fikriniz yok tabii sizde.
Bizim yani ilk defa hayatımızda gördüğümüz sahnelerde bilmiyorduk yani.
Peki o zaman <laughs>
Psikologluk bir durumum yoktu ama hani kabul etmezmiş ya hasta kendi.
Aya <laughs> ben şimdi bir amatör psikoloğa geleyim hemen oradan.
<laughs>
Fatih Terim yönetiminde sen büyüdün aslında. Fatih Terim'in hayatında nasıl bir yeri var? Ondan etkilendiğin şeyleri dinlemek isterim.
Çok kazanma odaklı. Nevi şahsına münhasır çok.
Bir başka deli de oydu tabii.
Ya Fatih Hoca çok sert bir karakter. Yani Fatih Hoca ile konuşmak, bazen onunla oturmak, yani bir espri yaptı mı gülmemiz mi gerekiyor yoksa ciddi mi olmamız gerekiyor?
Ciddi bir takım.
Yani Fatih Terim çok ağırlığı olan, bulunduğu ortamda hemen kendini belli eden bir karakter.
Otoriter bir karakter.
Bize çok şey kazandırdı. Kazanmayı bir kere bence Galatasaray'ın o dönemki kadrosu çok değiştirmeden kadroyu, elindeki kadroyu tabii odakladı.
Odakladı sizi değil mi oraya?
Bizim gibi genç oyuncuları da içeriye ekti. Bunun da meyvelerini ve yani filizlenmesini kesinlikle gördü Galatasaray.
Her zaman gördük. Evet. Evet.
Ama benim kariyerimde bana ilk formayı veren, bana bu şansı ilk veren olması itibariyle Fatih Terim benim için hep özel bir adam olarak kalacak.
Hala öyle. Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Peki selamlar olsun buradan. Galatasaray'ın altyapısından çıkıp A takıma yükseldiğin an hafızanda nasıl bir iz bıraktı? O kısmı hala aynı tazelikte hatırlıyor musun? A takıma çıkışını.
Ben çok sporculara hayranlık duyan bir gençtim. Yani onların giydikleri kramponları, topa vuruş şekillerini, saç işte kesimlerini, işte konçları nasıl çekmelerini falan her şeyi böyle çok görsel hafızası yüksek bir kişiydim. Çocukluğumda öyleydim daha çok.
Ritüeline meraklıydım diyorsun.
Kesinlikle meraklıydım. Yani oraya çıktığımda ben böyle biraz kızım Leyla da öyle şimdi. Her yeri böyle gözler yani. Bir bakar bir ortama girer ve herkesi görür yani. Şu adamın kırmızı çorabı var.
Çevre kontrolüm iyidir diyorsun.
Aynen öyle, çevre kontrolüm iyidir. Sahada da sonra fena değildi. Ama abi yani orada çok büyük bir heyecan vardı. Yani böyle yani o öylesine önemli oyuncuların arasında olmak. Çok küçük yaşta, 16 yaşındayım daha ben. Ve yani bir anda formayı bana verdi Fatih Hoca. Çok küçük, 17 yaşından beri oynadım ben sonra.
Yani bana Fatih Terim'in öğrettikleri kadar o takımın içindeki oyuncuların da sahadaki pozisyon almamdan, kazanma odaklı maçın içindeki yani yaptığım hatadan vazgeçmeden tekrar hata yapmak için bundan hiçbir zaman cesaret vermekten hiç geri durmadılar.
Tabii. Cesaret et. Kalk ve bir daha yap.
Kesinlikle.
Evet.
Hata yapmaktan hiç çekinmeyecek bir profile dönüştük orada.
Yani dönemin takımı da basbayağı rol model kaynıyor yani.
Kesinlikle çok önemli takım, çok önemli takım.
Hangisine baksan bir şey öğrenirsin, değil mi? Peki 2000'e gelelim, hepimiz için önemli. Galatasaraylı olan olmayan. UEFA Kupası finalinde sahada yer alamadın. Çok talihsiz bir şey. Ben çok iyi hatırlıyorum neden öyle olduğunu. Ama tribündeydin. Oradan yaşamaya çalıştın. O an orada olmak ama kadroda yer almak fakat sahada olamamak. Bunlar ne ifade ediyor senin için? Herhalde çok büyük bir <laughs> işkenceydi diye düşünüyorum. Ne dersin?
Benim sakatlığım da vardı. Aslında o gün kart görmesem Leeds maçında yine oynayamayacaktım. Bileğim kırılmıştı benim.
Öyle mi? Ha.
Orada bileğimde küçük bir çatlak olmuştu. Sonra alçıya almışlardı bileğimi benim. Yetişemezdim o maça da. Ama bir sporcu için böylesine finaller ve sonu kupa olan maçlarda sakatlık, kart cezalısı ne olursa olsun ben oynayamama hali en büyük ızdıraptır yani.
Hiç. Travma değil mi?
En büyük ızdıraptır.
Ha.
Maçı kazanmasını istersin takımın ya da sen olduğunda biraz daha işlerin daha iyi gidebileceğini düşünmekle beraber birazcık orada bir ben yapar futbolcu. Ama ben yani o sahanın içinde olmak için her şeyimi verirdim yani. O bir sporcu için, çünkü o finaller sonunda kupa olan maçlar her zaman unutulmazdır.
Ama yine de çok büyük bir deneyim. Yani sahada olamamış olman da büyük bir deneyim.
Kesinlikle.
Gelecekteki bütün kendi şeyini, hayatını yönetirken o da çok önemli bir tecrübe diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki 2001 yılı kupa kalktı. Bir sene sonra sen Inter'e transfer olduğunda Galatasaray'dan ayrılmak zorlamış mıydı? Yani o zaman nasıl hissetmiştin?
O zaman bizi gerçekten çok yönetemeyen bir yönetim vardı. Yani o oyuncu grubunu özellikle orada UEFA Kupası'nı kazanmış ve artık tabiri caizse palazlanmaya başlayan oyuncu grubunu yönetemeyen bir yönetim vardı.
Kulüp yönetimini kastediyorsun.
Kulüp yönetiminden bahsediyorum. Yani bir 20 yaşında 4 kere üst üste şampiyonluk yaşamış, üstünden Avrupa şampiyonluğu yaşamış bir oyuncuyla bir yönetim o senenin mukavelesi bitmesine son ay kala oturup görüşmez.
Evet. Konuşması gerek. Evet.
Dünyada bugün baktığınız zaman yetenekli oyuncuların elinde bulunan takımlar mukavelesi bitmesine 3-4 sene önceden zaten bir 7-8 senelik programlar yapıyorlar, planlar yapıyorlar.
Çok önce hallolması gerekirdi değil mi bu iş? Evet. Tabii.
Yönetemeyen bir yönetim vardı. Bunu kabul etmem lazım. Biz de gençtik, kanımız deliydi. Şöhretin verdikleri var. Yeni yeni böyle biz de
Kafayı kaldırmaya başlayacağız.
kafayı kaldırmaya çalışıyoruz ama ben çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. O meydan okumayı hiç tereddütsüz yaptım. Yani annemden ayrılırken, ailemden ayrılırken üzüldüm. Çünkü biraz öyle bir çocuk büyüdüm yani. Annemin yanında büyüdüm.
Sen anne kuzususun değil mi?
Annemi çok farklı gördüm. Çünkü babam da işte hafta sonları bir tek görürdüm onu.
Dışarılarda ancak geliyor.
Anne böyle bir de yani o benim hani ne bileyim dinlediği türkülerden, dinlediği Sezen Aksu'dan hep böyle bir figür oldu anne bende. Yani o yüzden annemden ayrılırken biraz üzülmüştüm. Onu yalnız bırakacağımı düşünerek böyle hissetmiştim. Onun dışında çok bu meydan okumaktan hiç geri durmadım yani.
Göğsümü gere gere Inter'e gittim diyorsun yani. 2019'da üçüncü kez Fenerbahçe var. Ve 39.
Kariyerimde de bir tek beni gönderen takım Fenerbahçe oldu. Onun dışında her takımdan ben kendi irademle <laughs> ayrıldım. Öyle bir durum var. Şey gibi yani o benden ayrıldı ama beni tekrar çağırdı, yine gittim yani öyle oldu.
Tamam ama Süleyman Demirel gibi ama üçüncü defa. <laughs> Ama geri döndün. Evet. Ve 39 yaşında geldin ve takımın en çok koşan oyuncusuydun. Ben o sezonda çok iyi hatırlıyorum. Genç oyunculardan falan daha verimliydin. Çok daha genç oyunculardan. O dönem takımda ne eksiklikler vardı hatırlıyor musun? Ne düşünmüştün takımın eksikleri?
Tabii bir pandemi başlamıştı ve onun bir sıkıntısı vardı takımda. O tabii o bir enerji yani dünya, Türkiye endişeler başka spordan artık çıktı.
Büyük bir enerji şeyi deyince evet.
Bir de biz en son ligi kapatan ülke olduk.
Ülke olduk evet.
Yani oyuncuların böyle tedirginlikleri falan da. Yani bir aslında takım sezona iyi başlamıştı Ersun Hoca'yla. Sonrasında bence Fenerbahçe'nin nasıl diyeyim o süreci yönetmek isteyen bir kitle var. Onların istedikleri olsun, onların istedikleri hoca olsun, onların istedikleri sahada olsun diyen.
Kitleden mi bahsediyorsun, yönetim içinde yönetimden mi bahsediyorsun?
Ben aslında yönetim içinden bahsetmiyorum. Biraz Fenerbahçe'de bir dinamik var. Gerçekten Fenerbahçe ile olan ama birazcık <clears throat> isteklerin olmasını isteyen, bunun içinde sosyal medyayı kullananlar, genel medyayı kullananlar, taraftarı kullananlar bir yapı oluşmuş yani.
Hmm.
Bu aslında kendi içinden bir düşman üretmeye götüren. Aslında dışarıya değil,
Yapı kelimesini keseyim mi dursun mu?
bence dursun çünkü herkes kullanıyor. Ben de yani <laughs> yapının varlığından artık herkes haberdar.
Biliyorum, şaka söylüyorum. <laughs>
O yüzden <laughs> yapının olduğundan. Ama o yapı, Fenerbahçe'nin içindeki yapı da kendi içinden düşman üreten bir yapı.
Evet.
Bence Galatasaray'da, bence Beşiktaş'ta, bence Trabzonspor'da böyle bir yapı yok.
Hmm.
Fenerbahçe'deki bu oluşmuş kendi içinden çıkmışa karşı bir cephe oluşturma ve aslında sadece ve sadece camiye zarar veren bir kitle olduğunu düşünüyorum bu kitlenin.
Kendi ayağına sıkan bir şey var evet.
O kitle devreye girmeye başladı Ersun Hoca döneminde. Ve o takım iyiyken bir anda kötüye gitmeye başladı.
Hmm. Tepe taklak oldu evet.
Ersun Hoca ayrıldı. İşte sonrasında malum ligi 5. ya da 6.
Evet.
bitirmişti.
20-21 sezonunda 2020-21'de Erol Bulut vardı. O sezondaki transferleri doğru buluyor musun?
Biz Vedat Muriç'i,
Yani takımın başında sen olsaydın mesela Fenerbahçe şampiyon olur muydu diye düşünüyorum.
ben sportif direktör olarak başladığım için her transferin içinde ben bulundum.
Vardın.
Erol Hoca'nın istekleri oldu, yaptıklarımız oldu, yapamadıklarımız oldu. Erol Hoca gelmeden tabii bu konu şöyle bir konu Ahmet abi. Bir kere harcama limitlerinin ilk uygulanmaya başladığı sene o sene.
Evet. Evet.
Fenerbahçe harcama limiti açıklandı. Rize Spor'la, Kasımpaşa'yla aynı transferi yapabilecek güçte. Yani Fenerbahçe için yani şaka gibi bir süreçti o.
Evet, doğru.
Sonrasında o harcama limitlerinin açılması için Bankalar Birliği ile yapılan görüşmelerle beraber orada Ali Koç'un çok ciddi bir iradesi var. Biz 20 milyon euroya Vedat Muriç'i sattık.
Evet.
Satar satmaz o 20 milyon euroyla 18 tane oyuncu transfer ettik. Yani biz elimizdeki parayı tamamını pragmatik, ligi bilen, biraz bizim istediğimiz, biraz Erol Hoca'nın istediği oyuncu özelini değerlendirerek ki tek Fenerbahçe Ali Koç döneminde son haftaya şampiyonluk ihtimaliyle giren takımı o takımdı.
Bir takım kurmaya şey yaptınız. Evet.
Yani birçok kişi eleştirebilir ama bugün sen 15-20 milyon euro verip bir merkezine, defansına oyuncu alabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
4-5 milyon euro maaş verebiliyorsun. Bugün senin bir oyuncuya verdiğin maaşı biz o gün 4 tane stopere veriyorduk.
Takım kurduk biz. Evet.
Yani gerçekleri de vardı kulübün. Çünkü her tarafından baskı yiyordu kulüp. Çünkü Kulüpler Birliği, bu devlete devamlı yüklenmiş vergiler. Devamlı devlet bankaları üzerinden kulüplerin kredilendirmesi var.
Evet.
O paraların oraya ödenmesi gerekiyordu. O süreç birazcık öyle ilerlemişti ve Fenerbahçe kendi gücüne, harcama limitine karşılık yapabileceği en iyi işleri yapmaya çalıştı yine bence.
Çalıştım. Peki 2021'de sen Fenerbahçe'nin başına geçtin. 10 maç oynadın. 8 galibiyet, 1 beraberlik, sadece bir mağlubiyetin vardı takımın.
Mağlubiyet.
Ne yazık ki Sivas karşılaşmasında mağlup olmuştu.
Evet.
Ve Fenerbahçe seninle kontrat yenilemedi. Kırgın mısın?
Hiç kırgın değilim.
Hı.
Sadece orada sürecin Fenerbahçe'nin lehine ilerlemesi için kararların daha hızlı alınması gerekiyordu. Yani biz bir, bir buçuk ay orada başkan bunu istemsizce aslında bizi de birazcık yıprattı, kendini de yıprattı, kulübü de yıprattı, yeni gelecek hocayı da yıprattı. Yani Fenerbahçe'de kararların biraz daha dinamik alınması gerektiğine dair fikirlerim vardı benim başkana da ilettiğim.
Hmm. Hmm.
Fenerbahçe'de futbolu bıraktıktan sonra sportif direktörlük üstüne teknik direktörlük yapmış başka oyuncu yok. Fenerbahçe bana bunu verdi.
Yok, evet.
Ali Koç bana bunu verdi. Onlara kırgınlığım ve kızgınlığım olamaz.
Olmaz diyorsun.
Olmamalı da çünkü bu benim için fazlasıyla bir şereftir. Belki herkesin yakalayamayacağı kadar önemli bir durumdur. O yüzden ben vefa dedik ya, vefada Fenerbahçe hiç kusur etmedim.
Evet. Hı.
Fenerbahçe sana ettim. <laughs> Bak ısrar ediyor.
Yok. <laughs> Yok.
<laughs> Yok yok tamam, yok, şakaydı.
Fenerbahçe bizi hiç üzmedi ya. Fenerbahçe bizi gerçekten hiç üzmedi. Gerçek Fenerbahçe bizi hiç üzmedi abi.
Gerçek Fenerbahçe tırnak içinde. Peki yani şu sırada Volkan Bodrum'dan ayrıldı. Bodrum Spor'dan ayrıldı. İşte demin sorduğum sorunun cevabıyla Volkan'ın, Demirel'in Bodrum Spor'dan ayrılışı filan kafamda birleşince sezon başından beri gelenler gidenler bir sürü takımda.
Evet.
Bu iş böyle gitmezi ne zaman anlayacağız? Yani ilk aklımıza gelen şey teknik direktör, bizde yönetmen kovarlar veya senaristi gönderirler filan. Bu ne olacak bu işler? Nasıl, ne yapsak da anlatsak Emre?
Yani bütün futbol paydaşları arasında bence futbolcu, yönetici, gazeteci, taraftar, hakemler, yani hakemler ve teknik adamlar.
Hı. Yorumcu.
Ve gazeteci dedim ya, işte yorumcu dedim onu da.
Ha, tamam.
Gazeteci yani 6-7 tane paydaşı var.
Hı.
Bu paydaşlar arasında bence en itibarı yüksek olması gereken ama bir o kadar itibarı birileri tarafından yerle yeksan edilmiş tek profil teknik direktörlük mesleği.
Hiçe sayılan teknik direktörler.
Yani 3. senem benim, bu 4. seneye gidiyorum. Herkes çok gerçekten teknik direktör kadar bilgili. Herkes teknik direktör kadar işine hakim.
Anlıyor.
Çok iyi oyuncu değişikliği yapabilir. Çok iyi taktik verebilir.
Tabii. Tabii.
Ama bunu da eleştirel söylemiyorum. Çünkü bu meslek eğer ki Volkan içinde bunlar hep tecrübe. Geçen sene Ankara Gücü'nü 16 maç berabere kaldık Ahmet abi.
Tabii. Tabii.
Küme düştü.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Bir tecrübe. Ve benim gibi 3 sene içinde, yani Volkan da dahil olmak üzere benim jenerasyonumda hiçbir teknik adam bu duyguları benim kadar yoğun yaşamadı. Ben ligi Avrupa Kupası'na götürecek şekilde de bitirdim. Türkiye Kupası finalinde oynadım. Avrupa'da çeyrek finalde oynadım. Kümede düşürdüm.
Kümede düşüyoruz.
Yani bu hepsi tecrübe. Volkan da bunu bir tecrübe görecek. Yani yarın bir gün biz kendi inandığımız doğrulara sarılarak çok daha iyi yerlere geleceğiz.
Muhakkak tabii.
Volkan da bence teknik adamlık olarak baktığınız zaman kendini geliştirmeye çalışıyor. Seviyor bu mesleği. Bunlar olacak, futbolun içinde var ama teknik direktörlere çok daha fazla sabredildiğinde oynatmak istedikleri oyunu, metodu takımlarına geçirmek için süre verildiğinde bence başarılı olabilecek profillerden birisi de Volkan Demirel yani.
Volkan'a da selamlarımızı iletiyoruz. Ama şunu soracağım yani. Bir Fenerbahçeli olarak da soruyorum. Bir gün yeniden seni Fenerbahçe'nin başında görebilir miyiz? Bence göreceğiz, görebiliriz de ben bunu seninle Düşündüğünü senin ağzından duymak istiyorum.
Yani benim tarafımdan bakıldığında hiç uzak değil bu.
Hı.
Çünkü gerçekten çok çalışıyorum. Buna futbolculuğumdan daha çok adadığım bir mesleğim var şu an benim kendime.
Bu da bir adanmışlık gerektiriyor tabii. Hiç değişen.
Gerçekten adadığım bir mesleğim var. Ben Türkiye'de teknik adamlık kariyerimin bir gün Fenerbahçe ile örtüşeceğini net bir şekilde hissediyorum. Bunun oluşması için bazı yaşamam gereken tecrübeler vardı. Bunların çoğunu da çok hızlı bir şekilde yaşadım aslında.
Evet, hızlandırılmış bir şey.
Hızlandırılmış bir şekilde yaşadım. Bu arada Fenerbahçe Teknik Direktörlüğünü de yaptım 10 hafta.
Yaptın tabii. Ben yeniden görmeyi.
O da beni tecrübeli kıldı. O da beni tecrübeli kıldı. Benim elime güçlü bir tabiri caizse kadro, malzeme geldiğinde Fenerbahçelilerin inşallah çok mutlu olacağı süreçleri hep beraber yaşayacağız.
Bir gün şeyi görmeyi çok isterim. Bu birinci hikayede son şeyi ben söylemiş olayım bu açık yürekliliğinden sonra. Çok uzun yıllar boyunca devam etmeni dilerim takımın başında.
Ya tabii ki
Ve kurumsallaşmış bir şey. Yani yönetimler değişse bile, şu bile olsa, bu bile olsa neyse, biliyorum bu işlerin hepsi çok zor.
evet. Tabii ki kolay değil.
Ama hayal kuruyoruz madem, böyle düşünmek istiyorum.
Ben hiçbir zaman vazgeçmedim. Fenerbahçe benim için vazgeçilmez bir gerçek hayatımda. Bugün Antalyaspor benim hayata bakışım hep şöyle. Elimde ne var? Elimdeki benim için en değerli. Bugün Antalyaspor'un başarısı için her şeyi yapmaya, sabahlara kadar çalışmaya, kendimi geliştirmeye adadığım ne varsa bir gün Fenerbahçe için bu olduğunda tabii ki de çok daha donanımlı, tabii ki de çok daha tecrübelenmiş bir şekilde geldiğimde ben çok farklı işlere imza atacağımızı düşünüyorum.
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Harika. İnsanın duygularından vazgeçmesi demek değil mi? Bir parça. Biraz geriye itmesi. Yani başta da söyledim. Profesyonellikte böyle bir küçük bir pürüz var değil mi? Bir çapak var yani.
Birçok kez yapmak istemediğinizi yaparsınız.
Yaparsınız. Ne, sen futbol kariyerinde duygularını en çok ne zaman bastırmak zorunda kaldın?
Ben çok aslında anım var. Özellikle bazı milli maçlarda kulüp tercihlerine binaen insanların göstermiş olduğu tepkiler ki ben gerçekten bu ülkenin sokaklarında top oynayarak yetişmiş bir sporcu olarak böyle bayrak, milli takım, o forma hep bunun hasreti böyle burnumuzu sızlatan, burnumuzun direğini sızlatan durumlardı.
Hı. Direğini sızlatan değil mi?
O yani Fenerbahçe ilk transfer olduğumda yani Galatasaray tribünlerinden böyle milli takım forması Ve kaptanlık bandı sol kolunda olan bir futbolcu penaltı atarken bütün stadın beni bir anda yuhlaması falan böyle. Aslında o bir böyle, evet.
Aslında anlaşılır da bir şey. Çünkü orada bir hayal kırıklığının ifadesi var. Aslında o da bir sevgi tezahürü desek yanılıyor muyum yani?
Bunu belki o dönem anlamıyordum ama şu an çok iyi anlıyorum.
Senin şey o mu? O gün o penaltı anı mı?
Yani o an böyle o kadar yine motive olabilecek kadar o gücü futbol sevgisini içimde bularak orada biraz duygularımı yenmiştim yani. Çünkü o benim orada vermem gereken bir şeydi. Yapmam gereken, en iyisini yapmam gereken yerde.
Evet. O da bir sınavdı değil mi?
Kesinlikle sınavdı.
Tabii.
Kesinlikle sınavdı.
Peki Kör Galip'ten yola çıkarak, Haktanır'dan yola çıkarak vefa kavramına tekrar gelelim. Başta konuştuğumuz şey. Senin Galatasaray'da oynaman da aslında bir vefa hikayesi. Çünkü Piliç Mehmet babacığın Galatasaray'da oynamanı istemiş. Çünkü o da kendini Galatasaray'a karşı biraz borçlu hissediyor galiba, değil mi?
Evet.
Ya da onun da çok büyük bir aşkı var.
Aynen öyle.
Salih Bulgurlu babanı yetiştiren Galatasaraylı. Vefa borcunu ödemen için Galatasaray'a transfer olman için bir baskı yapmış mıydı? Yoksa yani sadece onun isteğini bilerek biraz ona uygun mu davrandın?
Ben çok küçüktüm. Babam benim Salih Hoca'ya karşı söyleyecek hiçbir cevabım olamaz benden bir şey istediğinde demişti.
Ha, çok küçük. Tabii. Hı.
O da işte biraz önceki her şeyin profesyonelce bakamayacağın kadar duyguların vefası.
Vefa.
Aynen, kesinlikle öyle. Ve öyle biz Galatasaray'ın altyapısında bulduk kendimizi. Babam götürdü beni.
Evet.
Salih hocasının, kendi hocasının da eline bıraktı.
Niye Piliç Mehmet? Baba?
Eski bir film karakteri olduğunu, beraber gençliğinde o zaman sokak sinemalarında izlediklerinde Beybon Mehmet varmış, Piliç Mehmet varmış. Hep onlar böyle, babama da öyle bir Piliç Mehmet demişler.
Semt sinemaları değil mi?
Babam semt sinemalarında aynen.
Açık hava sinemaları, yazlıklar, yazlık sinemalar.
Babamın bir iki fotoğrafı var elinde, bakıyorum ara sıra. Babam da iyi futbolcuymuş bu arada. O da bir 22 yaşında bileği kırılarak Edirnespor'da o da futbolu bırakmak zorunda kalıyor.
Hmm.
Yeni imkansızlıklar. Babası vefat ediyor. O bir 7-8 senesi var arada.
Hmm.
Sonra çalışmak zorunda.
Biraz babandan da el aldığını söyleyebiliriz o zaman. İyi bir futbolcudan bahsediyoruz.
Yani Inter'e transfer olduğumda babam demişti, galiba benden daha iyi futbolcusun. O zaman ona ikna olmuştu.
Ancak Inter'e gelene kadar söylemedi değil mi bunu?
<laughs> Inter, evet, benden iyi futbolcu dedi.
<laughs> Sert birisi midir?
Babam sertti çocukluğumda. Yani ben babama çok sarılamazdım. Anneci biraz daha anneme sarılırdım. Ve babamın Anadolu'da gömlek satardı, giderdi. Hafta sonları bir tek gelirdi. Hafta içi çok göremezdik babamı.
Hmm.
Ama babama karşı hep bir hasretim vardı içimde. Yani babamı biraz önce Galip abimizin, Allah rahmet eylesin, onun babasına o duyduğu özlem gibi belki o yaşantı içinde benim de babama özlemlerim oldu.
Hmm.
Çok şey yap. Senin lakabın var mı?
Benim lakabım
Genç Emre dışında.
yani <laughs> çok yani cüce diyorlardı.
O çok kişide var. Semih'te de var. Cüce mi diyorlardı?
Yani hatta anneannem şey derdi, benim uşağıma niye cüce diyorsunuz falan. Yani çünkü ben sülalemin en uzunu bendim abi yani. Bizim aile çok kısa. Benim <laughs> ailenin içinde ben Michael Jordan gibi geziyorum.
Maşallah. Maşallah Emre'ciğim. <laughs> Güzel.
Öyle düşün. <laughs>